Hepinize selam, hepinize selam arkadaşlar. Ben Emre ve bugün sizlerle beraber e, tekrardan beş efsane drop'u açıyoruz. Ama bu sefer Ege'nin e, son hesabı değil mi? Son.
Evet.
Son. E, Ege bir tanesini açtı.
Açıyorum.
Ne çıktı?
Yakışıklı kol.
Yakışıklı kol çıktı.
Açıyorum.
Tıkla. Ve sporcu mu ne çıktı?
Ya biliyorum.
Evet, sporcu bu.
Sporcu bu.
Bunu ben açayım. Kaç tane kaldı?
Bir tanesini açıyorum.
Kaç tane kaldı ki?
Dur. Son iki tane.
Bak. A'ya tıklıyorum. Efsanevinin az. İper, Leon'a hiper şarj çıkarttı.
Mükemmel. Çok güzel. İki tane.
Ve Baza tor, güçlü torpido yıldız gücü.
Evet, bu bende var.
Bunu ben açayım. Sonuncu. Sonuncuya tıklıyorum.
Hadi doğru düzgün bir şey çık.
Ya Allah bismillah. Tıkladım. Ve ee, ben benim hesap benim es, benim e, kendi hesabımda olan e, ne kos ne emzdi bakayım, dur şuradan.
On Yes.
Hemen dur. Nerede emzim benim?
You are so bad.
E, Harajuku emz geldi.
Kötü kız Emz de var sende.
Evet, bende kötü kız da var.
Abi. Yes. Karakter gelmedi ama veya kostüm geldi.
Bana efsanevi geldi ya.
Bana da üç tane karakter geldi ama bu hesaba gelmedi. Bana üç tane karakter.
Ay. Ay.
Supercell başka bir şey var mı?
Supercell abi. Allah razı olsun be abim. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu bitirmiyorum. Ve normal bir video yapıyorum. Brawl Stars videosu. Hmm.
Aa, benim şeyler benim şeyler fullendi ki.
Hmm.
Keskin gözler vardı bende. Ne var?
Hmm. Elmas gelse çok mutlu olurdum bu arada.
Ne?
Bayağı bir elmas gelseydi mutlu olurdum ama.
O efsane, o stratejilerden efsane ev, elmas gelmiyor.
Ha, doğru değil mi? Ama daha mutlu edici bir şey geldi ya. O, o da var. Efsanevi karakter.
Watch me as I move in a direction.
Ya ben efsane bir karakter. Bana destansı geldi.
Arkadaşlar bir dakika. Benim bir şey yapmam lazım.
Şimdi çok şanslı.
Hmm, tekrardan merhaba. Evet, küçük bir işlemimiz oldu. Ee, kit bekliyordum ama bu da alır. Yani buna laf etmiyorum zaten. Etmiyorum, bir şey yapmıyorum zaten. İki efsanevisinde.
It's time for battle.
Artık şurada bir kişi yok efsanevilerden. Chester yok. Çünkü artık o ona sahibim.
Bir şey diyeceğim.
Yorumlara Emre şansı yazın. Herkese e, Emre kalp atacak.
Evet.
Ceza veriyorum Emre'ye.
Kabul.
Yorumlara Emre
Yorumlarım kapalı ki.
Ha? Aç o zaman.
Yorumlar. Nasıl açıldı?
Ha?
Açılıyor. Nasıl açılıyor ki ben onu bilmem.
Ya oğlum ya.
Hmm. Bakalım Chester'la nasıl oynayacağım çok merak ediyorum. İlk defa. Hiç zaten denemesine de girmedim Chester'ın. Denemesine girmedim etmedim.
Bu video trendlerde birincisi olursa da götürmezler. Emre'ye ceza.
Ne?
Bu video trendlerde birincisi olursa Emre'ye ceza veriyorum.
Watch me as I move in a direction.
Emre yerlerine
Top. Ayıp ayıp. Oğlum her ilk tekli atıyor, sonra ikili atıyor, sonra üçlü.
Çünkü öyle. Daha yeni öğreniyorum.
Chester
Hope that made you feel better.
biliyorum zaten çünkü adamlar bana dalırken sürekli öyle oluyor.
Oğlum
İşte soytar. Zaten ultisinin şeklinde kuru kafa yok, oyuncak var. Bu ne oğlum? Şeker. Şeker verdi. Ha, rastgele şeyler oyalıyor değil mi?
Oh, so much anger. Kind regards, teamwork for the win. Yeah, you go first.
Hiç denemesine girmedim, güzel oynuyorlar. Chester iyi karakter. Benim başka bir hesabımda bayağı kostüm çıktı. Bir de hiper şarj. Hiper şarj gelse ne mutlu bana.
çok iyi benim abimin hesabı.
Ama abim oynamıyor.
Big reveal.
Bu sefer de şekerden bomba yolladı be.
Best wishes.
Ne garipmiş. Cidden.
Time for K-Rise.
Güzel oynuyor.
Andy, are you watching this?
Bu kadar iyi oynadıysan Chester'la.
Let's get battle. It's time for battle.
Ben elmas oluyorum.
Olur.
Belki gizemliden de bir Janet. Allah gelir mi? Janet gelmez de. Neyse.
Janet güzel.
Ya gizemliden kesin gelmez de. Elmas olunca. Gizemliden gelmez de. Haber Ananın yıldız şeri var lan.
Ha.
Ay.
Dediklerine hakim ol bak. Bu çocuk kanalda.
Oğlum yıldız şeri var. Oğlum yıldız şeri var lan.
Tamam olsun. Dediklerine hakim ol. Hmm.
Lan sen sanki hiç küfür etmiyorsun.
Ben ne diyorum?
Arkadaşlar bu bu e, video dışında bir şey istemedim diye anama bacıma söylüyorum.
O da aldı bacısı.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Shui, Chester, Movie. Chester mükemmel iyi.
Oh, you're so big. Wrong.
Aa, ultim de olmak üzereydi.
Best clown in town.
Vurdun sen.
Mandy. Another satisfied customer.
Adamı ben zehirledim. Crow beni zehirliyor. Ben de ultimi bastım, zehirledim onu.
Teamwork for the win! Yeah!
Ve öldürdüm. İşte Chester Buba. Cidden bir karakter. Ama güzel.
Kardeşim
Asıl sen gaddar. Hayır. Hiçbirimiz gaddar değiliz. Bu videodaki like hedefim ee, kaç like olsun? on like.
Teamwork for the win!
Eee, bir şey olacak.
Mom, I'm on T V!
Aaaa!
Oh, so much anger.
Korkma, dediğim kadar. Aa, yeter yeter. Bilmiyorum. Ege sus. Ben senin videolarında öyle şeyler diyor muyum?
To brawl or not to brawl?
Demiyorum.
Was that a question?
Bir dakika, ben ne diye bir şey gördüm.
Ee, Emre Göktürk.
Watch me as I move in a direction. Teamwork for the win! Yeah, you go first. Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
Hı.
Thank you all for making me look good. I love that. Oh, so much anger.
Piper man.
Please leave a review.
Piper'ı pipeti nasıl da vurdum.
The win! Yeah, you go first.
Ve e, diğerleri
Arkadaşlar yalan diyor.
Emre
Yalan diyor arkadaşlar.
Hope that made you feel better.
Yalan. Ha. Sersemlet. <laughs> Çok güzel oynuyorum ya. Ben Chester'ı da iyi kasıyorum.
Best clown in town. Let's skedaddle. It's time for battle.
Emre gel. Emre videoyu kapatsana bir.
Kapamayayım da durdurayım ya.
Ha? Hadi sıkılırsan.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Mükemmel bir video oldu benim için. Benim için mükemmel olmalı.
Emre bu senin mi?
Chester çıktı.
Buradaydı.
Benim.
Ha?
Benim.
Tamam.
Chester çıktı. Çok mutluyum. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Bu videoya yoruma
Abone olup like atmayı unutmayın.
The best brawlers make the best teams.
Emre şansı yazan herkese Emre kalp atacak.
Big reveal!
Evet, kalp atacağım.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Şu an bunu alabilirim.
Eğer atmazsa e, Emre'ye yorumlarda ceza vereceksiniz. Ve Emre de onu yapmak zorunda kalacak.
Ama Brawl Stars cezası.
Yok ya. Başka oyunlardan da olabilir belki.
Chester nerede lan burada? Ha, maçta. Burada da zaten.
Bakın Emre'ye nasıl ne cezası verin söyleyeyim mi? iki bin elmas çek.
Ya oha, var mı?
Sana istediklerini verirler. Ben sadece bir fikir söylüyorum.
Arkadaşlar siz böyle şeyler yazmayın. Param yok he. Almazlar.
Emre bu arada cezayı yapmak.
Search for the win!
Hı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.
İyi cezalar verin ha.
Aa, dur ben şuna bakmayayım. Squeak'in hiç efsanevi yok. Ama destansı var.
K
Şöyle bir kostüm de çıktı en azından. Şimdi gösterdim. Keşke bana şu kostüm çıksa ya. O Squeak yerine. Squeak yerine şu çıksa çok mutlu olur.
So awesome.
Doktor Edgar bayağı iyi.
Bir düşünsene, Doktor Edgar yerine bir anda bu geliyormuş. Ne mutlu bana.
Düşünsene bana da şey geliyor. Sen de sana Chester geldi ya. E bana da ben böyle iki tane sıra birisini açıyorum. Birisinden efsanevi geliyor. Birisinden kit, birisinden şey geliyor. Birisinde kit, birisinde de ne gelsin? Amber gelsin.
Ember. Güzel.
Ember, Amber.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Benim için mutlu bir video oldu. Özellikle bu e, kardeşimiz.
Ama kalp atmayı unutursan e, öbür video senin için mutsuz olacak.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Kısa T R'ye abone olup like atabilirsiniz.
Ama bir şey diyeceğim. Bak kendi kanalıma da dahil. Yani kanalı beğendiyseniz abone olun. Videoyu beğendiyseniz like atın. Benimle de aynısı.
Hı.
Yani.
Normalde atmak zorunda değilsiniz yani, beğenirsiniz. Atabilirsiniz.
Evet. Ve görüşürüz. Bay bay demeden önce bir şeye bakmam lazım. Voh Kulübü. Voh Kulübü'nün üyeleri azalırsa katılabilirsiniz. Burada
altı tane H var.
altı He. beş bin kupa gerekiyor ama yorumlarına şey yazabilirsiniz. Abi benim kupam bu kadar, katılmak istiyorum. Yazabilirsiniz.
Bakın.
Sizin için.
Ee, abone olursanız siz dört yüz kupa bile olsanız sizi alacağım.
Azal.
Abone olursanız siz dört yüz kupa bile olursanız alırım. Ama abone olun.
Evet. İkimize de abone olun ha. Hadi görüşürüz. Ve bye bye. Chester baba çok soytarı bir baba. İyi ki de gelmiş, ultisi karmaşık bir şey. Görüşürüz. Bay bay.